Kabak mücveri, bal kabağından mücver yaptık. Mesela bundan istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Bu arada bizim sevgili Başak'a, Şef Ahçı Başak'a teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Dün akşam bize bunları yaptı.
Şunu bir gösterebilir miyim ama yakından?
Aynen. Ve bal kabağı mücveri.
Bal kabağından mücver. Nefis görünüyor.
Kızartmadan yaptı. İnanın çok sağlıklı. Göz için, cilt için, prostat.
Nasıl yapıyor bunu?
Bunun tarifini de söyleyeyim madem bize
Evet.
Tarifini de söyleyelim.
kısacık.
Hemen buradan bir kopya çekmem lazım.
Lütfen. Bal kabağından.
Başak çok güzel ve biliyorsunuz bu yemekleri hepsini artık fast food restoranda da yapacak bizlere.
Harika.
Şimdi ben size hemen balkabağı mücverinin tarifini veriyorum. 1 kilogram dilimlenip kabuğu alınmış balkabağı. Zaten sizin web sayfanızda da bu tarifler olacak.
Bunları bulabileceksiniz.
Var tabii, evet.
Alacak. 2 adet pırasa, yarım demet maydanoz, 4 diş sarımsak, tane karabiber, 2 adet yumurta, 1 kaşık tam buğday unu ve biraz da Himalaya tuzu veya kaya tuzu. Bunlar nasıl yapılıyor? Bal kabaklarını ve maydanozu, demet olarak bütün maydanozu, sarımsak ve karabiberle beraber azıcık su ekleyerek kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorsunuz. Pırasaları ince ince halka halka doğradıktan sonra çok az sıvı yağda kısa bir süre eğer gerek duyarsanız azıcık su ekleyerek pişiriyorsunuz. Bal kabaklarını çatal yardımıyla ezip pırasayı da ekleyip adeta püre gibi yapıyorsunuz. Sonra yumurtaları ve unu da ekleyip önceden yağlı kağıt sermiş olduğunuz fırın tepsisinde kaşık yardımıyla böyle porsiyonlara bölüyorsunuz. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırında yarım saat kadar pişiriyorsunuz. İnanılmaz lezzetli bir mücver. İçinde yağ yok denecek kadar az, yumurta olduğu için besleyici, çocuklarınız için çok faydalı. Üstüne de labne peyniri, süzme yoğurt ve dereotu karışımından koyarsanız besin değeri daha da artıyor.
Çok güzel süslemiş.
Kalsiyumu, proteini artıyor.
Ama önemli olan yağda kızartmıyoruz, fırında
Hayır,
En güzeli az yağlı
yapıyoruz.
hayır, hayır. Ve bal kabağını ne olur hem çok ucuz, Anadolu'da da her yerde bulunuyor ve çok lezzetli bir mücver.
olması.
Üstüne de dediğim gibi biraz süzme yoğurt veya labne peyniri besin değerini daha da arttırıyor. Bu bir tanesiydi. Onlardan, bundan istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. 3 tane, 4 tane, çünkü kızartma değil, yağ yok ve besleyici. Onu serbest diyebiliriz.